Merhabalar arkadaşlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen sefer Barbie Extra Bebek almıştık ve Azra bunu çok fazla beğendi. Biz de bu yüzden Barbie Extra Bebeğin diğer serisini almaya geldik ve aldık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Malum ışıklarda bekliyoruz şu anda. Eve döndüğümüz zaman Barbie Extra bebeğimizin açılımını yapacağız. Görüşürüz evde.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Barbie'yi açıyoruz. Uy! Çıkamıyorum ya. Uy! Yeni bir oyuncağımız arkadaşlar. Yeni bir oyuncak ama. Evet. Azra istersen sana oyuncak açmana yardım edeyim. Evet. Bir dakika. Bebeğimizi açalım. Bebeğimin mamaları. Mamaları falan var. Uy! Açamadım bir dakika. Yani bir çanta var. Aman yanlışlıkla kafama çakabiliyorum. Bu açılmıyor da gerçekten. Hı? Biraz açılmıyor da arkadaşlar. Gerçekten da gözlüklü var. Burada da var ama çantası diye çantası olabilir. Kapısı. Kapısı açılmıyor kızlar. Takılı falan da var. Ama takılarını ben açamam. Ay takısı çok zor. Arkadaşlar çünkü. Ama takısı var anne. Gözleri de çok kolay. Taşısını biliyor. Oo. Taşı çok kolay. Gözlerini takayım. Güle güle kullanayım ya. Annem gelirken çünkü onun da bizim de var. Bakar mısınız? Git. Güzel arkadaşlar. Git. Beğendiniz mi? Bakın. Bunda kolay bir onun arkadaşlar. Bakın. Kolyesi de var. Bakın. Tişörtüsü de var. Evet, Azra arkadaşlarımıza gösterelim bebeğimizi. Ama nazik davranalım ki canı acımasın. Kolyesini çıkardım. Çantası. Evet arkadaşlar çünkü kolumuzda en iki tane şeyler var. Bir tane kartlar var.
Barbie'nin çünkü takılısı var, çantası var, gözlüğüsü var, sonra kolyesi var, sonra da bir de ayakkabısı var, sonra da bir de küvetesi var, sonra da bir de saçlısı var, sonra da bir de kolyesi var, sonra da bir de yüzüğü var, sonra da bir de küpelisi var, sonra da bir de kanatlısı var, sonra da bir de hiç çabuk ayakkabısı, sonra da bir de hiç bulut bir çantası, sonra da bir de tokalar, sonra bir de köpeğisi, sonra da bir de
Evet, Barbie bebeğimiz böyle. Gözlüğü çıkmış, takalım. İçerisinden bir tane gözlük çıktı. Ekstradan bir çanta çıktı. Tokaları ve küçük bir köpek çıktı.
Bunu açsana.
Bebeğimiz böyle. Dizi katlanabiliyor. Elleri katlanabiliyor.
Aç ya.
Güzel bir bebek. Tanıtımı böyle yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.